Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pasifik Teknoloji'nin halka arz analiz videosuyla karşınızdayız. Gelin hep birlikte bu şirketi hızlıca bir inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Pasifik Teknoloji'nin satış fiyatı 35 lira olarak belirlenmiş. Lot sayısı 27 milyon adet. Arz büyüklüğü de 945 milyon lira arkadaşlar. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak. Yine standart. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza Halk Yatırım çıkıyor. İşlem kodu akılda kalıcı bir şey olmuş. PATEK olacak. Talep toplama 6-7 Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. 2 gün sürecek. Halka arzdan sonra halka açıklık %20.15 olacak. Biliyorsunuz, bunu da söyleyeyim. Biz ortalama standart değer olarak %30'u görüyoruz. Burada biraz bir halka açıklık seviyesinin biraz düşük olduğunu görüyoruz. T1, T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini karşılıyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Halka arza katılabileceğiniz kurumları da bir sonraki yansıda göreceksiniz. Yansımıza baktığımızda yine Ak yatırımı ve TEB yatırımı göremiyorum. Bu sefer QNB gelmiş. Diğerleri var galiba arkadaşlar. Çoğunu gördüm. Ekstra burada harf alfabetiye uygun olmayacak şekilde vakıf katılımı ve Kuveyt Türk katılımı listede bu orta noktaya koymuşlar. Burada da şunu belirtmişler yanına. Katılım endeksi kriterlerini karşıladığı takdirde diye bu iki şirkette arkadaşlar burada ben ilk defa gördüm. Listelerde gözükmeye başladı. Halka arz ilanına bakalım. Halka arz ilanında 14 milyon adetlik kısmı normal sermaye artırımı, bedelli sermaye artırımı, 13 milyonluk kısmı da arkadaşlar mevcut pay satışı. Bu oran çok olmamış arkadaşlar. Mevcut pay satışı biraz fazla. Bildiğiniz gibi biliyorsunuz beni. Yani mevcut pay satışlarına karşı bir alerjimiz var. Aslında SPK'nın buna da artık bir dur demesi lazım. Çünkü halka arza gelen yatırımcılar direkt şirketi tanıyarak ve şirketi inceleyerek yatırım yaparken burada bakıyorsunuz çok ciddi bir oranda mevcut pay satışı çıkıyor. Bor şekerde de aynısı vardı. Burada da arkadaşlar değer biraz daha yakın. Bu kısım hoşumuza gitmeyen nokta olarak karşımıza çıkıyor. Halka arz tahsisat oranına baktığımızda %70'i yurt içi bireysel yatırımcılara, %30'u yurt içi kurumsal yatırımcılara dağıtılacak. Bunu da oranladığımızda arkadaşlar fiyata gördüğünüz gibi çok düşük bir değer çıkıyor. Yaklaşık 3 milyon kişi katılsa ki ben 4 milyon civarında bir katılım bekliyorum buraya. 140 lira bir şey diyor. Çok arkadaşlar çok komedi bir durum aslında. Tabii biz şimdi halka arza girip girmeme bu 140 lira için bunları konuşmuyoruz ama şirketin uzun vade hem yorumlamış olacağız. En azından halka arzda alamasanız bile sonrasında alıp alamayacağınızı konuşacağız. Şirket hakkında kısmına gelelim. Şirket arkadaşlar bağlı ortaklıkları vasıtasıyla siber güvenlik, yazılım, bilişim, donanım ve operasyonel teknolojiler, teknolojik altyapı hizmetleri veriyormuş. Burada şirket arkadaşlar yakın zamanda Hollanda'da bir siber güvenlik şirketi satın alıp hikayeyi biraz da oradan başlatıyor. Yani farklı bir yapıya büründü. Bağlı ortaklıklarıyla hareket ederek daha farklı noktalara temas etmeye çalışıyor. Çalışan sayısına baktığımızda burada bir sıkıntı var. Şöyle sıkıntı. Eğer bu şirket bu değerlerle bir sanayi şirketi olsaydı çok olumsuz konuşurduk ama şimdi teknolojik şirket olunca iş biraz değişebiliyor. Bakın 2020'de 218 olan çalışan sayısı 265'e çıkıyor 2021'de. Ardından 2022'de 183 ve şu anda da 187'ye gelmiş. Şimdi dediğim gibi sanayi şirketi olsaydı çok olumsuz diyecektim ama teknolojik bir yazılım şirketi olduğu için bunun teknolojiye bağlı bir düşüş olduğunu değerlendirmek istiyorum. O yüzden çok fazla buraya bağlı kalmıyorum. Çok olumsuz demiyorum ama genel anlamda tabii ki şu görüntünün artmasını beklerdik. Bilançosuna bakalım. Bilançosuna dönem varlıkları gördüğünüz gibi arkadaşlar 2020'den bugüne yaklaşık işte 5 katın üzerinde artış göstermiş. Toplam varlıklar keza bakın 6 kat artmış. Uzun vadeli yükümlülüklerde herhangi bir sıkıntı yok. Ancak aşağı tarafa geldiğimizde kısa vadeli yükümlülüklerin 479 milyonla çok ciddi bir boyuta geldiğini görüyoruz. Şu anda da dönem varlıklara bakınca net işletme sermayesinin 48 milyonla pozitifte kaldığını görüyoruz ama sınırda çok da ciddi bir borçlanma var. Zaten halka arzın temel konusu diyebiliriz. Fon kullanım alanına bakalım. Fon kullanım alanında %45 ile başı yatırım harcamaları çekiyor. Arkasından %35 ile Ar-Ge yeni ürün yatırımları. Bakın %35 gerçekten çok ciddi bir kısım Ar-Ge'ye ayrılmış. Çok değerli. İşletme sermayesi olarak da %20'lik bir kısım ayrılmış. Ar-Ge, şimdi şöyle düzeltiyorum, bunu alta ortaya koydum. Yatırım harcamalarında inovasyon ve teknoloji altyapısının güçlendirilmesi, fiziksel altyapı ve ekipmanları ve genişleme projeleri baz alınmış. Ar-Ge'de yenilikçi teknoloji projeleri, teknoloji tabanlı iş modelleri, piyasa analizi ve talep tahmini gibi başlıklar sıralanmış. İşletme sermayesi de yine nakit akışı iyileştirmeleri, müşteri ilişkileri ve pazarlama başlıkları altına koyulmuş. Gayet güzel bir fon kullanım alanı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı görmedim burada da. Biz yani teknoloji firmasının yapabileceği en iyi fon kullanım profili diyebiliriz. Taahhütlere bakalım. Taahhütlerde yine şirket yönetim kurulu bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapmayacağını beyan etmiş. Ardından yine şirket mevcut tüm ortakları izahname onay tarihine itibaren bir yıl boyunca sahip oldukları halka arzı konu olmayan şirket paylarını borsada ve borsa dışında satmayacaklarını beyan etmişler. 30 gün süreyle fiyat istikrarı planlanıyor. Halka arz gelirinin %10'u ile. Şimdi sonuç kısmına gelelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar sonuç kısmında fiyat tespit raporuna baktığımızda çarpan analizinin olmadığını görüyoruz. Yani şirket sadece indirgenmiş nakit akımları analizine göre, yani şirketin normal gelirleri ve kazandığı nakite göre bir değerleme yapılmış. Bu kısım biraz olumsuz. Çünkü yani 200'ün üzerinde bir FK'ya sahip şirket. Bakıyorum tekrar sizin için. Elimde 268 arkadaşlar FK'sı 7.71 PDD ile işleme başlıyor. Burada %35.4'lük bir iskonto karşımıza çıkıyor. Bu da çok yüksek bir iskonto. Tamam, güzel. İskontoyu da vererek halka arzın ilgisini çekmeye çalışılmış. Bunu da kabul ediyoruz. Burada da bir sıkıntı yok. Ancak yüksek arkadaşlar. Yani 268 FK ile bir şirketi biz mutlaka süper, şöyle bebek şirket, böyle bebek şirket diyemeyiz. Burada nokta şu. Biraz şirketin rakamlar vesaireler belirlenirken şirketin gelecek projeksiyonları baz alınmış gibi görünüyor. Evet, bu şirket iş yapar mı? Yapar ama böyle bir anda hadi ince böyle kap haberleri düşecek, anlaşmalar vesaire olacakmış gibi de göremedim açıkçası. Çünkü bu konuyla ilgili yakın zaman değerlemeleri yok. Yani 2024'te şunu yapacağız, 2025'te bu boyuta geleceğiz gibi böyle bir açıklama izahname de yok. Dolayısıyla ben şirketle ilgili size şöyle süper şirket, böyle süper şirket diyemem. Mesela Borşeker'de ne dedik? Adamın yapacağı yatırımları görüyoruz. Alabileceği pay hakkını görüyoruz. Türkiye'nin ürettiği şeker rakamına bakıyoruz vesaire vesaire. Orada böyle bir tespitte bulunabiliyorsunuz ama burada şu anda ben bir şeyde bulunamıyorum ki şirket borsamızda da çok ciddi yazılım şirketleri var. Bu konuda teknoloji şirketleri var. Bunların arasından sıyrılması için çok ciddi kap haberleri, yurt dışı anlaşmaları, ihaleler vesaireler, haberlerin gelmesi lazım.
Şu anda da ilk anda da gördüğünüz gibi zaten 140 liralık bir şey verecek size. Önce bir tavan serisine bakalım. Tavan serisi geri geldiğinde ne oluyor bir bakalım şirketin durumlarına. Zaten siz de Instagram ve Twitter'da bunlarla ilgili işte hem derinlik analizleri hem gördüklerimizi paylaşarak size bu konuda referans oluyoruz. Oradan takip edin durumu. Biz sizlere referans olmak için zaten giriyoruz halka arzlara. Murat Hocam zaten hepsine katılıp sizler için güncel güncel değerlendirmeleri yapıyor. Onunla da biz kafa kafaya verip bu şirketle ilgili beklentilerimizi ilerleyen günlerde de yazarız diye düşünüyorum. Buradan böyle çok net bir şey konuşmuyorum ilk defa. Çünkü bir sürpriz var içeride, o belli. Yani ne olduğu bilinmeyen bir sürpriz var. Ama çok yüksek FK'sı var. Dolayısıyla bizden böyle süper şirket dememizi beklemeyin demiyorum da o yüzden bekleyip bir görelim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki halka arz analizimize görüşmek üzere.